Merhaba, ben Samet Gültekin. Akkise Atatürk İlkokulu üçüncü sınıf öğrencisiyim. Teknofest'te ben de varım.
Merhaba, ben Menekşe Gümbül. Akkise Atatürk İlkokulu dördüncü sınıf öğrencisiyim. Teknofest'te ben de varım. Merhaba, ben Mukadder Rümeysa Acı. Akkise Atatürk İlkokulu dördüncü sınıf öğrencisiyim. Teknofest'te ben de varım.
Merhaba, ben Ayşe Buse Altunsoy. Akkise Atatürk İlkokulu dördüncü sınıf öğrencisiyim. Teknofest'te ben de varım.
Merhaba, ben Sevim Başar. Akkise Atatürk İlkokulu üçüncü sınıf öğrencisiyim. Teknofest'te ben de varım.
Merhaba, ben Nurettin Şimşek. Akkise Atatürk İlkokulu dördüncü sınıf öğrencisiyim. Teknofest'te ben de varım.
Projemizin adı Akıllı Şehirler. Projemizin doğuşu, enerji kaynaklarının hızla yok olması ve insanlığın küresel ısınma tehdidi ile karşı karşıya kalmasından yola çıkarak başlamıştır. Bu sorunla mücadele etmek zorunlu hale gelmiştir. Bu sebepten dolayı yaşadığımız şehirde yenilenebilir enerji kaynakları kullanılarak hem enerji devamlılığını sağlayacak hem de doğal kaynaklarımızın tükenmesinin önüne geçeceğiz.
Teknofest'te biz de varız. Bekle bizi Teknofest.